Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kısa film çekmeyi planlıyorum. Çünkü eskiden çekmiştim. Neydi o? Hatta ismini bile biliyorum ya. Biraz saçma bir ismi var. O zaman bir yaş küçüktüm. 7 yaşındaydım ama ben şu anda 9 yaşındayım. Yaptığımda 7 yaşındaydım. 2 yıl mı olmuş? Garip. Yani biraz eski. Ondan sonra ben telefonu değiştirmek zorunda kaldım. Eski telefon bozulduğu için hafızasını falan yapamadık. Aktaramadık bu telefona. Yeni bir kanal açmak zorunda kaldım. O kısa film de orada duruyordu ve tecrübem olduğu için yapacağım ama bir şeyle. Benim yapmam bir hafta 2 hafta sürebilir. Bunun sebebini de hemen söylüyorum. Çünkü ben Arda gibi 2 dakika 3 dakikalık yapmıyorum. Arda yarına yapıyor ama ben bir aya kadar uzanabilir benim yapmam. Ya da bir hafta. Çünkü hatırlıyordum, internet olmayan yerlerde ben onu yapıyordum. Her tarafta onu yapıyordum. Resmen 2-3 saat günde onu ayırıyordum. Ve bir haftada bitmemişti o. 2 bölüm çıkmıştı ve birinci bölüm 7 dakika, ikinci bölümde 10 dakika, 17 dakika. Ve gacha filmlerini yapmak da çok zor yani. Ben de oradan yaptığı birinci bölüme laf etmedim ayrıca. Video var. Sadece jump scare'lar bu başlangıçta var. Biraz anlamsız olmuş. Onu söyledim ben yani. Yoksa korku filmi güzel olmuş. Baştan çok korku yok. Ama sonraki bölümlerde eminim. Kesinlikle olur. Ben hangi türü yapacağım? Onu bilmiyorum ama telefonum yere düştüğü kesin. Nasıl bir tarz olsun? Benim yaptığım tarz da şuydu, açıklıyorum. Hani herkes sevilmeyen kız yapıyor, 1 milyon falan izleniyor ya. Ben ondan gelişmedim ama proje bulamadığım için o sevilmeyen kızı abisi tarafından sevilmeyen yaptım. Yoksa herkes seviyor ama tek abisi sevmiyor. Onun gibi bir konsept yapmıştım.
Yani o yüzden tecrübem de var. Yapıyorum gene. Hatta şimdi o videonun birinci bölümünü de izleyebilirim. Ama dikkat, size bir şey söyleyeceğim. O zaman o filmi tam hatırlamıyorum. Yani cringe seviyesi %100 olabilir. Dikkat. Cringe seviyesi %100 olabilir. Okey midir? Okey, okeyse tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, eski kanalım burada. Ha, videolarım bunlar. Saçma sapan bir şey. İnternetten, sans internetten. İlk intro, yeni outro, sans ve bu. Burada Arda'ya da abone oldum çünkü ben bu kanaldayken Arda gene aynı kanalındaydı. O yüzden Arda'nın benden bir fazla fark var. Bir de ben hiç arkadaşlarıma söyleyemedim. Vaktim olmadı. <laughs> O yüzden 7 abonede duruyordum. Bu da 10 abone. Çok bir fark yok da benim kısa filmlerim nerede be? Bana kısa film göstersene be. Ya, kısa filmimi niye göstermiyorsun sen? Sen kısa filmimi niye göstermiyorsun? Ha? İstiyorum ben. Ben kısa film istiyorum. Ne yazmışlar? Sant yazmışlar. Ne bu, sen mi? Sant yazmışlar. Hı, tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet. Aa. Benim karakter de şimdiki karaktere biraz benziyormuş lan. Kesin benzer ama ha, zaten. Uy. Uykum geldi ya. Daha yeni uyandım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sans Fight atacağız.
Sesim çok cringe. Kesinlikle. Ve hala mikrofon yok. Yüklemeler. Buradaymış. Aa, tamam. İzliyoruz. Evet, okul vakti olduğunu biz bilmiyorduk aslında, tamam. Kesinlikle orijinal karakterlerden yapmışım. O kesin. Hatta bu karakteri biliyorum.
Bir de arada bir nefes alma sesleri gelebilir çünkü ben kaydı kese kese yaptım. Bakın bu böyle. Kaç dakikaymış? Bu 7 dakikaymış. Anneyi direkt orijinal halinde bırakmışım ya. Çok kötü. Sadece saçlarını mı ne değiştirmişim. Ama okul kıyafeti biraz güzel olmuş gibi. Ama sanki biraz 23 Nisan havası var. Uy. Bir de bunu yapmak benim iki haftamı almıştı ya. Ama çok da güzel yapamamıştım. Hatırlıyorum. Sınıf. Buraya direkt rastgele karakterler atmıştım. Ha, bu da orijinalde duruyor. Ha, bunların ismi de değişmemiş. Üşendim. Bunların hepsini üşendim ha. Üşengeçlik seviyesi %100 cringe değilmiş. Üşengeçlik %100'miş. Okey. Bunu herkes yapıyor zaten, hatırlıyorum. O arkadaş olak mı? Bu sorunun cevabı. Evet. <laughs> Cringe'miş. Oh no. Oh no. Cringe istemeyenler gidebilir. Cringe istemeyenler gidebilir lütfen. Bu da arkadan bakıyor ya. Şu senpai basta bakıyor ya. <laughs> Bir daha zaten kapalı konuşuyor. <laughs> Gözyaşlarım geldi. Çok cringe. Neden? Neden olduğunu ben de bulamadım o yüzden. <laughs> Direkt öyle yazmıştım ya. Çok kötü. Çok kötü. Bla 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 bla. <laughs> Bla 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 bla. <laughs> Oh, oh. Bla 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 bla. Bla bla. Bir de o zamanlar yere düşme animasyonunu yapmayı bilmiyordum ama çok kolaymış. Ben direkt vurdum yere yapışıyordu.
Bir ben böyle animasyonları yapamıyordum işte. Benim yaptığım şey direkt buydu. Kötü yapmışım ya. Hiç beğenmedim bence. Normal kullanıcı olsam beğenmezdim. Bir de yorumlara bakarım. Bu kadar cringe'lik yeter. O bandı nereden buldu lan? Bence siz daha fazla cringe olmayın lütfen. Sizin için. Aa, burada clickbait diyordum ama bu video clickbait değil arkadaşlar. O zamanlar yazamıyordum. Aa, son 3 dakikaymış lan. 10 dakikaymış filmin hepsi. Ama çok uzun süremi almıştı. Neyse, ne yapalım arkadaşlar. Video bitti burada. Hadi bye.